İlk etapta tabii ki daha çok insan kaynakları vesilesiyle bu uygulamalar başlarken artık kendi çalışanlarımız kendi kulüplerini açıp onların başkanları olup bunları devam ettirir hale geldi. Çalışan esenliğine bakış açımız aslında öncelikle bizim e, Kyosei felsefemizden geliyor şirketimizin. Bu da ortak fayda için birlikte yaşamak ve çalışmak anlamına geliyor. Dolayısıyla aslında temel yapı taşı bizim felsefemizden gelen taraftan kaynaklanıyor diyebilirim. Bunun dışında da bizim orta vadeli aslında e, insan kaynakları platformumuzda izlediğimiz stratejimizde de beş ana başlıkta ele alıyoruz biz çalışan esenliğini. Bunlardan biri finansal esenlik, psikolojik destek, iş yaşam dengesi, sağlık ve güvenlik. Dolayısıyla aslında şirket içerisinde yaptığımız tüm etkinlikleri bu beş ana başlık altında yapmaya çalışıyoruz. Bunun altında neler var derseniz iş yaşam dengesini destekleyen özel ve çok iddialı izin türlerimiz var. Hibrit ve uzaktan çalışma şekillerimiz var. Rekabetçi yanaklarımız var. Bunun dışında çalışan esenliğini destekleyecek çalışan kulüplerimiz veya etkinliklerimiz var. Dolayısıyla bütün başlıklar altında da bunlara baktığımızda çalışan esenliği bizim için vazgeçilmez bir parçamız diyebiliriz. Wellness Buddy'yi kullanmaya başladıktan sonra bizim için en önemli özellikler aslında ortak platformda buluştuğumuz ve çok kolay ulaşılabilir olan bir akış yaratabilmemiz oldu. Bunun içerisinde daha hızlı aksiyon aldığımız, günlük olarak birbirimizi takip ettiğimiz, bir arkadaşımız farklı bir aslında etkinlik paylaşırsa hızlıca adapte olup katılabildiğimiz, dolayısıyla hem böyle iletişim hızımızı çok güçlendirdi, hem de birbirimizin farklı ilgi alanlarını da öğrenip daha farklı taraflarda da keşfetmeye vesile oldu. Çok daha etkin, hızlı, birlikte olduğumuz platform sayısının arttığı bir uygulama oldu bizim için. Biz aslında iki senedir böyle değişik etkinliklerle bu taraftaki aktivasyonları böyle hızlandırmaya çalışıyorduk. Wellness Buddy öncesinde tabii ki kullandığımız platformlar daha çok şirketin resmi platformlarıydı. Yine buradan aslında tüm çalışma arkadaşlarımıza ulaşmaya çalışıyorduk ama tabii ki anlık takip edilen veya iş yoğunluğunda atlanılan e-mailler oluyordu. Dolayısıyla Wellness Buddy'de aslında paylaştığımızın orada kalması, isteyen arkadaşlarımızın girip kontrol ettiğinde gündemi yakalayabilmesi gibi sebeplerle daha hızlı aksiyon aldığımız ve daha çok etkinlik yapabilir bir hale geldik. Benim için en güzel kısımlarından biri ilk etapta tabii ki daha çok insan kaynakları vesilesiyle bu uygulamalar başlarken artık kendi çalışanlarımız kendi kulüplerini açıp onların başkanları olup bunları devam ettirir hale geldi. Ve şirkette de bu çok aslında olağan bir akış haline dönüştü. Bize sorarsanız aslında biz en çok mutlu olduğumuz taraflarından biri bu. Artık çalışanlarımızın benimsediği ve kendilerinin zaten aksiyon olarak esenliğin bir parçası olduğu hale gelmiş olduk. Wellbees öncelikle bizim için çok kullanıcı dostu olan bir aplikasyon. Bunun dışında Wellbees tarafında her ayın bir teması oluyor. Bu temalarda Wellness Buddy tarafında hep birlikte ve ortaklaşa çalışıyoruz. Bu noktada da baktığınızda hem ayın teması olması, Wellbees'in ürettiği içeriklere ek, kendi içeriklerimizi üretip Bunları da kullanma fırsatımız oluyor. Veya hali hazırda kendimizde olan etkinlikleri ve uygulamaları da bu aplikasyona entegre edebiliyoruz. Dolayısıyla bizim için en önemli noktalardan biri bu oldu. Gerçekten bizim sanki ekibimizin bir parçası gibi bizim için bir destek aracı oldu Wellbees. Aynı zamanda da tabii ki baktığınızda da uygulamalarda da iki ekibin birlikte koordinasyonlu ve çok takım arkadaşı şeklinde çalışması da başarının sırrını getiriyor. Bu yüzden de biz uygulamanın şirketimizde bu işbirliğiyle de çok güzel kullanıldığını düşünüyoruz.